Arkadaşlar merhaba. Bugün yine bir haber videosuyla karşınızdayım. Bugün neredeyim söylemeyeceğim. Siz tahmin edin. Yorumlara da yazarsınız. Ben de oradan cevaplarım sizi. Sizi hiç bekletmeden hemen haberlere geçiyorum. İlk sırada haberlerde toplu ulaşımdaki indirim var arkadaşlar. Bu arada şunu söyleyeyim. <laughs> Önümde arkamda olanlardan <laughs> ben sorumlu değilim. Arkamda herhangi bir görüntü ya da bir şey olursa bilmiyorum. Ben videoya odaklandığım için sadece onunla ilgileniyorum. <laughs> Onlardan ben mesul değilim. Onu baştan söyleyeyim dedim. İrlanda'da 1947'den bu yana ilk kez toplu ulaşımda indirim oldu. İndirimler %20 ile %50 arasında değişiyor ama aslında yani çok güzel bir gelişme bu. %50 indirim inanılmaz gerçekten. Arkadaşlar sonraki haberimiz ne? Sonraki haberimiz geçen sene pandemiden dolayı uzatılan vizeler vardı biliyorsunuz. 31 Mayıs 2022'ye kadar uzatılmıştı. Hem bu GNIB kartlarının alınamaması, işte ofislerin kapalı olması, hem de yoğun sıralar olması, insanların işte mağdur olmaması için devlet böyle bir uzatma yapmıştı. Toplamda pandemide sanırım, yani yanlış okumadıysam 9 defa uzatılmış arkadaşlar GNIB kartları. Ama artık daha fazla uzatılmayacağını söylediler. GNIB kartınız bittiyse 31 Mayıs 2022'de artık başvurarak uzatmanız gerekiyor. Tabii nasıl uzatacaksınız? Okul alarak ya da okulunuz varsa halihazırda onun belgelerini göstererek ya da işe başladıysanız onun belgelerini göstererek uzatmanız gerekiyor. Bu da diğer haberimizde. Sıradaki haberimiz sinema severler için arkadaşlar. İrlanda'da eskiden pandemiden önce açık hava sinemaları yapılırdı ülkenin dört bir yanında. Şimdi bunlar pandemi geçince artık yeniden devreye sokuldu. İlk sinema 14 Mayıs Cumartesi günü Malahide Castle'ın oradaki yeşil alanda, çimenlik alanda yapılacak. İki film olacak o gün. Bunlar işte klasik filmler. Biri Mrs. Doubtfire, diğeri de Star is Born adlı iki film var. İlk film saat 2.30'da, ikincisi ise akşam 7.30'da. Biletler için internetten bakabilirsiniz. Yetişkinlere 12 euro, çocuklar için 8 euro arkadaşlar. Evet. Sinema severler için haberimizi verdiğimize göre sonraki habere geçebilirim. Capel Street'i bilenler için, İrlanda'da olanlar, bilmeyenler için Ayla Market'in sokağı artık sadece yayalara açık olacak. Araçların geçişine kapatılacak. Bu da 20 Mayıs tarihinde olacak arkadaşlar. Hangi sokaklar vardı? Grafton Street vardı, Mary yani Henry Street vardı. Trafiğe kapalı. Şimdi de Capel Street de buna ekleniyor. Güzel bir karar. Yaz geliyor sonuçta ve restoranların masaları dışarıda. Şimdi çok daha güzel bir hal alacak. Güzel bir yaz Capel Street'i bekliyor diyelim. Sıradaki haberimize geçelim. Sıradaki haber Garda ile ilgili. Garda biliyorsunuz, bilmeyenler için İrlanda'daki polise verilen isim Garda diye çağrılıyor. Garda bir havaalanında bir ofis açmış yeni.
Ofis dediğim tabii <laughs> yani karakol gibi bir nevi bir yer açmış. Orada da 47 tane polis olacakmış. Şu anda göçmenlik alanında orada bir kriz varmış. İlk anlamda bu krizi karşılamayı hedefliyormuş o şube, öyle diyelim. Orası şöyle bir hizmet verecekmiş. İşte diyelim izinsiz biri geldi, uçaktan indi. Geldi, pasaportu ya da evrakları eksik. Onu oradaki şubede 24 saat bekletip o süre içerisinde de ülkesine geri gönderme yoluna bakacaklarmış. İlk hedefleri bu. Sonra tabii uyuşturucuyla mücadele de ayrıca yine o şubenin sorumluluğunda olacak. Yani işte biliyorsunuz orada yurt dışından herhangi gelebilecek kaçak uyuşturucuya karşı yine onlar orada ilk müdahaleyi yapacak ekipler olacak. Bu haberimiz de böyleydi. Sıradaki haberimiz arkadaşlar vize sonuçları. Biliyorsunuz artık vize sonuçları her geçen gün uzuyor. Yani bundan önceki videolarıma bakarsanız 14 haftalardan bahsediyordum. Ondan öncekilere bakarsanız işte 16 hafta diyordum, 20 hafta diyordum, 22 hafta diyordum. Şimdi artık 25, 26, 27 haftadır bekleyenler var. Geçen hafta ve önceki hafta İrlanda konsolosluğu vizeleri her zamanki VFS açıkladı. Hangi vizeler reddoldu, hangileri kabul edildi diye. Orada görüyoruz ki %90 üzerinde vizelerde kabul var. Ama kabul edilen vizelerin içerisindeki dil okulu çok az sayıda. Bu da dil okuluna gelecek ya da dil okulu vizesini bekleyen arkadaşlar için önemli bir haber. Hala oradaki yavaşlatma devam ediyor. Gelişme olarak da şu an <clears throat> vizelerde gelişme olarak da diğer konulara ağırlık verdiklerini söylüyorlar. Mesela yaz okuluna gelecek genç arkadaşlarımız varsa o vizelerin 3 haftada çıkarılacağını söylüyorlar. Aynı şekilde eğer yüksek lisansa gelecekseniz onun da 4 haftada vizesinin verileceğinden yine bahsettiler. Bunlar gelişmeler diye adlandırıyorum. En azından bazı vize türlerini kenara ayırıyorlar. Her ne kadar çoğunuz biliyorum yani dil okulu beklese de ya da bununla ilgili araştırma yapsa da maalesef dil okuluyla ilgili haberlerde çok büyük gelişme yok. Daha da yavaşlıyor. Ama bir video çektim işte hangi ülkeleri tercih etmelisiniz diye dil okulları için. Mesela belki onu izleyebilirsiniz. Orada da biraz bundan bahsettim. Yani elinizi çabuk tutun, eğer bir şey yapmak istiyorsanız hemen yapın çünkü ileride çok daha zorlaşacak. Onun size ipucunu vereyim şimdiden. Bu haber de böyle arkadaşlar. Bakayım orada başka bir şey var mı? Ha, şimdi mesela geçen hafta açıklanan 100 vizeden sadece 5 red vardı. Diğer 95'i kabul olmuştu ama içerisindeki dil okulu vizeleri çok azdı sayı olarak. O yüzden yine orada da görüyoruz. Orada bir o kadar başvuruya rağmen onların çıkmaması, dil okulu vizelerinin çıkmaması pek iyi bir haber değil. Bu da maalesef böyle bir gelişme.
Habere bakalım, başka bir şey var mı? Vizede durum böyle arkadaşlar. Uzun zamandır anlattığım konaklama ilk defa gerçek basına düştü. <laughs> Yani ben sadece YouTube'da bir kanalım. Herhalde Ocak ayındaki ikinci videomdan itibaren konaklamanın İrlanda'da çok büyük dert olduğunu anlatmaya çalışıyordum. Ama ilk defa görsel ve yazılı basına düştü. Orada da yani sonunda artık birileri yazdı, öyle diyelim. Bu aslında çok iyi bir şey buraya gelecek arkadaşlarımız açısından. Yani onlara genel topluma bir farkındalık yaratması için iyi bir şey. Yani hem gelecek kişileri uyarması açısından hem de yetkililerin de artık yani bu işe bir el atmaları açısından iyi bir şey. Tamamen olumlu bir haber. Yani haberin basına düşmesi tamamen herkes için olumlu. Konaklamayla ilgili olarak haberlere düşmesinin yanı sıra bir gelişme yok, bir düzelme yok yani. Hani yaza düzelir diye bekleyenler bence çok beklemesin. Çünkü Ukraynalılar birçok yeri alıyor şu an, meşgul ediyor. En son 23.000 Ukraynalı girmişti. Sayı her geçen gün artıyor. Dediğim gibi önceki videolarımda beklenen sayı 180.000 ile 100.000 arasında. Şu an 23.000 kişi girdi. O yüzden şu an daha kriz aslında çok daha patlak vermiş değil. Bana sorarsanız yani bence eğer bir matematik yapacak olursak bu kadar insan geliyorsa o konaklamada yaz aylarında da bir şey olmayacaktır, düzelme. Hani hep herkes onu diyor, yaz aylarında bir üniversite öğrencileri memleketlerine <laughs> döndükleri için gene büyük şehirlerde, üniversite şehirlerinde biraz boşalma oluyor. Doğrudur ama bu ne kadar boşalacak bilemiyoruz. Bana sorarsanız bence yaza hiç rahatlama beklemeyin. Yani öyle bir şey olmayacak. Benim düşüncem bu. Zaten insanlar iyice çıldırmış durumda. Yani odasını 5 kişiye veriyor, 4 kişiye veriyor. Adam başı 500 euro falan alıyor. Abuk subuk şeyler. Yani iyice buranın, Dublin'in çivisi çıkmış durumda. Diğer videolarımda da hep söylüyorum. Buraya Dublin'e artık bir süre gelmeyin diye. Mesela Cork yani bir tık daha iyi. Çok farklı değil. Galway ondan biraz daha iyi. Biraz da böyle gittiğiniz sürece işte diğer küçük şehirlere bakın, daha keşfedilmeden gidin. Zamanında Galway'de de kimse yoktu. Yani herkes Dublin'e geliyordu. İlk gidenler her zaman şanslılar arkadaşlar. Bakın siz de şansınızı değerlendirin. Bırakın Dublin sevdasını ve şeye gidin, Waterford'a gidin, Athlone'a gidin, Limerick'e gidin. Yani bu şehirler gayet iyi ve yani okulları da var. İş olanakları da aynı. Kiraları çok daha ucuz, hem de ev bulabiliyorsunuz. Böyle stresleri çekmek zorunda kalmıyorsunuz. O yüzden yani size diyeceğim Dublin'e gelmeyin. Yine tabii konaklamanın yanı sıra Dublin'deki GNIB, PPS de aynı rezillikte devam ediyor, <laughs> öyle diyelim. Yani hani gerçi GNIB'de randevu aldıktan sonra pek hani sıkıntı yok ama yine randevu almak en az 2 ay, 2,5 ay süre veriliyor. Bugün Randevu alsanız en az 2 ay ileriye şey veriliyor, randevu veriliyor. O yüzden Türkiye'den diyoruz gelmeden Skype'ı kullanarak mutlaka randevunuzu alın. Tam böyle vizenize başvurduğunuzdan sonra 2,5 ay geçtikten sonra randevunuzu alın. Çünkü 5 ayda çıkıyor şu an vizeler. 2,5 ay kala randevunuzu alırsanız aşağı yukarı zamanlamayı denk getirebilirsiniz. Yani Dublin'e gelir gelmez GNIB'nizi alabilirsiniz. Diğer illerde dediğim gibi yine GNIB'de böyle bir sıkıntı yok. Kısa sürelerde maksimum 3-4 haftalarda GNIB çıkıyor. Bilemediniz 5 haftada halloluyor arkadaşlar. Bunun dışında ne var? PPS var tabii. Yine Dublin'in yoğunluğundan PPS de aynı şekilde şu an 2-3 ayda geliyor. Herkes bu durumdan çok mağdur. İnsanlar maaşlarını tam alamıyor. Çünkü yüksekten vergilendiriyor. Tekrar bilmeyenler için PPS bir vergilendirme açısından önemli bir numara. PPS numaranız olmadan çalışabiliyorsunuz. GNIB kartınızla çalışabiliyorsunuz ama en yüksek vergi diliminden vergi ödüyorsunuz. Bu da %52'ye tekabül ediyor. Yani normalde 800 alacakken 400 euro maaş alıyorsunuz. Tabii o arada uzayınca böyle 2-3 ay bulunca da ne oluyor? Yani eğer paranız yoksa başka kenarda birikmiş, bu defa paranız bitiyor. Tabii konaklama arıyorsanız parasız olduğunuz için bulamıyorsunuz. Çok zor durumlarda kalıyorsunuz. Bu yüzden yine diyorum Dublin'e bu süre gelmeyin. PPS'de ayrı konu. Paranız varsa gelin. Onda sıkıntı yok. İşe geliyorsanız, iyi bir maaşla işe geliyorsanız yine Dublin'e gelin. Zaten o zaman paranız da iyi oluyor, durumunuz da iyi oluyor. Öyle ufak, yani ufak değil, size göre küçük sayılabilecek tutarlar çok sıkıntı yaratmaz sizin için ama diğer arkadaşlar için söylüyorum. Böyle bütçesini ucu ucuna yetiştirmiş arkadaşlar için siz arkadaşlar Dublin'e gelmeyin. Çünkü çok zorda kalırsınız, dönmek zorunda kalabilirsiniz. Biliyorsunuz haberlere çıktı. İnsanlar sokaklarda yatıyorlar, öğrenciler. Dönenler var ve bunlar hep işte hem PPS'in de etkisi var tabii. İnsanlar maaşlarını tamamını alamayınca zamanında konaklama ödeyecek paraları da bulamıyorlar. Konaklamalar çok yüksek çünkü Dublin'de. O yüzden bu süre içerisinde yani önümüzdeki 6 ay bence Dublin'e gelmeyin eğer kesinlikle mecbur değilseniz. Arkadaşlar gelişmeler böyleydi. Birçok video konseptim var biliyorsunuz. Daha çok video gelecek. Okullar, şehirler, öğrenci arkadaşlarla röportajlar, bilgi videoları. Bu yüzden takipte kalın. Videolarımı beğenmeyi unutmayın. Takip etmiyorsanız kanalımı takip edin. Yorum yapmayı da unutmayın. Bir sonraki haber videosunda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. İnşallah şu köpek avlamalarını duymuyorsunuzdur. Kavga var.